Simülasyon Türk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Fernbus Simulator'ın yeni videosunda çok garip bir özelliği göstereceğiz. Şu an trafikteyiz biliyorsunuz. Ee, insanlar arabalarıyla gidiyorlar. Tıpkı G T A'da olduğu gibi. Bugün otobüs kullanmayacağız. Bugün oyunda bulunan bir başarımı göstereeceğiz. Şöyle hemen e, forumdan gösterelim. Egemen sağ ol e, paylaşmıştım. Şöyle bir başarım var. G T A başarım var oyunda. Bu başarım trafikteki araçlara bindiğinizde kazanılıyor. Ee, nasıl yapıyorsunuz bunu? Trafiktesiniz şimdi, gidiyorsunuz. Hareket halinde olan araçlara e, şoför kapısının olduğu yere gelerek C'ye basıyorsunuz ve arabaya biniyorsunuz arkadaşlar. W A S D veya e, yön tuşlarıyla aracı yönlendirebiliyorsunuz, geri gelebiliyorsunuz. Tabi kullanımı ve grafikle falan modeli kötü tabii ki de, sonuçta trafik bir e, trafikte dolaşan bir araba. Bunun dışında direksiyon kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Direksiyon ayarlarınız yapıldıysa. Şimdi araç tamamen bende artık, e, yapay zekadan çıktı. Bu başarımın adı G T A. Arabaları çalıyorsunuz ve dolaşıyorsunuz. Güzel bir olay. Ee, daha önce söylemiştik hani işte bu yeni oyunda veya bunda modlamaya izin verilirse otobüs modlamalarına bu tür olaylar gelebilir demiştik. Otobüs dışında e, panel vanlar, kamyonlar olabilir demiştik. Böyle bir olay bırakmışlar, özellik koymuşlar, güzel bir özellik koymuşlar Fernbus Simulator'a. Arabaları kullanabiliyorsunuz, kamyona geçebiliyorsunuz inip. Hatta şöyle bak şimdi mesela bunu park edelim ee, ya da şu depoya gidelim. Evet, bu depo bizim zaten. Kapı açılıyor yine. Tabi böyle ileri geri gidişler falan sürüşler tamamen kötü. Herhangi bir şey yok. Kabine bakamıyorsunuz. Vites seçenekleri yok. El freni falan yok. Hop, buraya soktuk ya vallahi. Bunu planlamamıştım ama. Tamam, bunu bıraktık böyle. Oo, gidiyor bu araba. Tut lan. Aa, geride bıraktım. Mesela bunları binemiyorsunuz. Bunlar çünkü sabit duruyor. Tamam, böyle inelim. Mesela kamyona binelim. Kamyonda da güzel oluyor. Ya böyle bir olay var. Işıkta yakalayın ve binin. Şimdi bekleyelim bakalım. Işık, aa bak arkadaki şimdi biz binince bunu görmüyor. Öyle bir olay da var söyleyeyim. Bak beni görmüyor şu an. Ben bindiğim için yapay zeka olay görmüyor beni ve ilerlemeye çalışıyor. Mesela buradan bir çıkalım. Yola gidelim.
Kamyonda kamera açısı biraz kötü. Bakamıyorsunuz rahat rahat. Ses mes işte normal. Her şey aynı. Güzel bir olay. Ee, yeni oyunda veya bu oyunda izin verildiğinde böyle şeyler olabilir. Geliştirilebilir. Araba modları, otobüs modları. Farklı otobüs modları tabii ki de önemli. Çünkü otobüs simülasyonu bu. Ama işte bir sonraki oyunda daha geniş bir oyun olacak diyoruz ya. E, kamyonlar falan eklenebilir. Sonuçta burada bir dünya oluşturulacak. Yani bu boş bırakılmamalı. Onu da belirtelim. Şöyle biraz çıldırdık ama. Mesela bunu burada bırakırsak arkadaşlar böyle kalıyor bu ya. Gitmiyor. Mesela neye binelim? Buna binelim. Transporter'a binelim. Aa, binemiyorum. Aa. Audi Q yedi var. Ah, bindim tamam. Biraz böyle güzel bir arabayla dolaşalım ya. Şimdi basıyorum hemen hızlanıyor falan. Tekerleklere bak ya, berbat. Şu an grafik ayarlarımız arkadaşlar en yüksekte. Epic'te ama e, işte böyle oluyor oyun. F P S sorunu yok çünkü bu araçta bir şey yok. Yani bir olay yok bu araçta. Boş bir araba. Bu iyi bir yöntem çünkü e, daha önce de vardı aslında ya. Kendi oyunlarında böyle araba binme olayları vardı. Hop, yapay zeka kaza yapmış taksici. O zaman taksiye geçelim ya. Taksiye geçelim. Taksi. Aa, ah, geçtim tamam. Bunları severim ben. Taksiler güzeldir. Ya vurunca tabi dağılıyorsun. Şimdi mesela offroad yapalım taksiyle. Buralarda gidebiliyorsunuz ya. Bu, bunlar da var zaten bu oyunda. Haliyle e, garip bir yapım oluyor. Otobüse buralara çıkmak anlamsız geliyordu ama arabayla buralara gelmek gerçekten iyi. Karşıdaki köye gibi gidelim bakalım.
Traktör. Lan traktör binebiliyor muyuz? Aa, binersek ne olur? Aa, aa. Gerçi bu aa benim geçiyor ya. Bu traktör G G. Ha, düzeldi. Traktör böyle bir model olsa belki binerdik ya. Bu yola gelelim şimdi bak. Buralar hep yüklenmiş durumda. Bu yüzden oyunun boyutu çok yüksek. Yani koca bir harita yüklemişler adamlar. Oo. Yalnız takla attığınızda düzelemiyorsunuz. Ee, eğer yani düzelmeyeceksiniz. Ee, ters kalırsa backspace yapıp sıfırlayamıyorsunuz. Çünkü otobüs değil bu. Başka bir araca geçersiniz. Bizi görmüyorlar şu an. Mesela bunu bırakalım gitsin ya. Tamam. Sen git hacı. Aa, o gider artık hadi. Bakalım nereye gidiyor acaba o ya? Merak ettim şu an. Bu da Volkswagen Touareg. Evet, kaza yapmış araba. Düz bıraktık çünkü. Çiftlik. Ha, böylece e, haritayı dolaşabilirsiniz işte. Yani bu şekilde arabalarla daha hızlı bir şekilde e, haritayı keşfedebilirsiniz. Yolun keyfini çıkarabilirsiniz diyeceğim de yani bunun bir, pek bir olayı yok ya. Sonuçta iyi bir sürüşü yok değil mi? O yüzden <laughs> öyle takılıyorsun işte. Eğlence. Bunu yapmak için altmış altı T L vermeniz gerekiyor arkadaşlar. altmış altı T L vermezseniz olmaz. Bak Honda Civic'e çaktık, yok oldu. Yani dağa bile çıkabiliyoruz yani, düşünün. Ama bunları yapmak için işte almanız gerekiyor. <laughs> Aa, tıkandı. Aa, tıkandı ya. Hadi yaparsın Volkswagen.
Direksiyon kullanırken biraz e, kontrolü kaybediyorsunuz sanki. Bilmiyorum. E, derece mevzusu ya. Derece mevzusu var. Çok hızlı gidersek tabi kaydırıyor. Evet, başka bir şey yapamayız ya. Hani olay bu. Trafikteki hareket halindeki araçların yanına geldiğinizde şoför kapısına C'ye basıyorsunuz. C'ye bastığınızda arabaya geçiyorsunuz ve sonra inebili- inebiliyorsunuz tekrar. Sıkıntı olmuyor. Otobüs tabi şimdi Würzburg'da kaldı. Würzburg'a tekrar dönmemiz gerekecek. Ya bak nereye gelmişiz ya. Buradan işte Nürnberg falan hiç gitmediğiniz yerlere gidin. Bugün de bir güncelleme bekleniyor, onu da söyleyelim. Yeni bir güncelleme çıkacak. Ondan sonra bir sürprizimiz var size. Onu e, paylaşacağız video, video ile birlikte. E, yine tabi güncellemenin incelemesi olacak. E, skin modları forumda paylaşılmaya başlandı. Çok güzel skinler gelmeye başladı arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Böyle atlayayım ben. Oo, kopardı gitti şu an. O kopardı gitti. Oo, nasıl gidiyor ya? Aa, benim almadı. Bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Dur dur dur. Bu, bu, bu mu durdu yani? Audi mi durdu? Bizim araba galiba ormana falan gitti ya. Ha, gitmiştir yani o. Çünkü bırakınca öyle arkadaşlar araba bayağı gidiyor yani, kopartıyor böyle. Önünde engel yoksa yardırıp gidiyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne abicim ya? Abicim bu nedir ya? Of of, başım döndü ya. Evet, takla attık ve e, kaza yaptık, döndük, böyle kaldık. Böyle bir basit bir e, kaplaması modeli var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.